Koca ayı, koca ayı, bu da ne? Neden bunun başında bekliyorsun koca ayı?
Çocuklar, iyi ki geldiniz. Size çok ihtiyacım vardı.
Bunun ne olduğunu söylemeyecek misin koca ayı?
Bunun ne olduğunu kullandıktan sonra söyleyeceğim. Şimdi bunun başında bekleyin ve buradaki gördüğünüz üç tane top da havaya değerse hemen bana haber verin, tamam mı? Sakın unutmayın. Sabahtan beri üç tane topun yükselmesini bekliyorum. Şimdi tuvalete gitmem lazım. Çok sıkıştım.
Acaba üç tane top da havaya yükselince ne oluyor? Bekleyip görelim. Aa, gördün mü Maşa? Üç top da yükseldi. Hemen kocaya haber götürelim. Ben burada bekleyeyim, belki bir daha yükselir. Bir daha yükseldi. Ben de gidiyorum.
Aa, tuvalet neredeydi ya? Topların yükselmesini beklemekten iki saattir gidemedim. Hah, sonunda geldik tuvalete. Ay. Oh, oh.
Koca ayı, koca ayı, toplar yükseldi. Aa! İçeriden iğrenç kokular geliyor koca ayı. Sana dışarıdan sesleneceğim. Topların üçü de yükselince bana haber verin demiştin. Topların üçü de yükseldi. Koca ayı, koca ayı, topların yanında durma aşağı. İçeriden iğrenç kokular geliyor. İçeri yaklaşma. Tamam. Sadece koca ayıya bir şey diyecektim. Ben söyledim topların yükseldiğini. Şu anda galiba tuvalette. He, tamam. O zaman onu rahatsız etmeyelim, gel. Biraz uzaklaşalım.
Ay. Gerçekten iğrenç kokuyor. Sanki ayı bir ayının biri tuvaletini yapmış gibi. Gerçi ben de ayıyım. Neyse Maşa. Maşa, siz az önce gerçekten üç topun hepsi de yükseldi mi dediniz?
Evet koca ayı. Hepsi yükseldi gerçekten. Gözlerimizle gördük.
Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz çocuklar? Artık muhteşem yepyeni bir evimiz olacak. Hangi renk olsun siz söyleyin. Sizin sayenizde olacak.
Pembe, pembe, pembe. Kaç katlı koca ayı?
Tam üç katlı olacak.
Yaşasın. Ne zaman taşınacağız?
Hemen şimdi, bugün.
Yaşasın Maşa, duydun mu? Hadi hemen gidelim.
Umarım söyledikleri gerçektir. Toplar gerçekten yükselmediyse yeni evimiz olamaz. Toplar gerçekten yükselmiş arkadaşlar. Burası da yeni evimiz. Tam da maşaların istediği gibi pembe aldık. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videoda bu eve taşınacağız. Bütün eşyalarımızı taşıyacağız. O videoyu da kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.